Merhaba arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yirmi sekiz Aralık ile üç Ocak arasında Başak Burçlarını neler bekliyor, onun açılımını yapıp hep birlikte bakacağız. Hemen vakit kaybetmeden açılımıma geçiyorum. Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. Aslında yıldız gibi de parlıyorsunuz. Yalnız nasıl desem, şimdi şöyle sevgili Başak Burçları, pazartesi günü çok güzel haftaya bir giriş yapıyorsunuz. Kendinizi tamamen güçlü, böyle sağlam ayaklarınıza basıyor, ayaklarınızın üzerinde basıyor hissettiğiniz bir gün olacak. E, gayet güzel bir şekilde pazartesine başlıyorsunuz. Salı günü ise e, uzaklıkla, mesafeyle alakalı konular söz konusu olabilir. Bekleyeceğiniz birileri olabilir, yola bakıyorsunuz ya da siz yola gitmek istiyorsunuz. Böyle bir konular gelebilir. Bir de bazı şeyleri zamana da bırakmışsınız. Onun da üç vakti var. Burada zaman artık çıkmaya başladığına göre bir takım şeyler oluşmaya, gelişmeye başlıyor, şekilleniyor. Ve çarşamba günü sevgili Başak Burçları çok güzel kupası çıktı. Duygusal yönden çok mutlu, çok huzurlu olacağınız bir gün. Müjdeli haber geliyor. Aynı zamanda e, size ilahi bir el tarafından bir kupa uzatılıyor. Yani bu bir şans, bir fırsat çıkıyor karşınıza ve duygusal olma olasılığı çok yüksek. Bunun şimdi genel baktığım için tabii iş alanıysa ya da normal bir durumsa e, gerçekten o alanla alakalı bir fırsat çıkabilir karşınıza, değerlendirmeniz gereken ya da bir şans, şansınız yaver gideceği, gerçekten güzel başarılar elde edeceğiniz bir gün olacaktır. Ama şunu da temelinde söyleyen bir karttır. Hayatınızın aşkıyla tanışabileceğiniz bir gündür. Yani bu kart çünkü kupa ası gerçekten duygu yönünden çok daha e, üst seviyede bir şeyin, e, bir birinin gerçekten sağlam bir şekilde hayatımıza girişi bulunacağını gösterir. Şimdi böyle giderken e, sevgili Başak Burçları Perşembe günü bir takım konularda e, yanıldığınızı hissedebilirsiniz, yanıldığınızı öğrenebilirsiniz. E, ne tarzda, bu bir kişi de olabilir. Bazen insanlar üzerinde de fazla şeyler düşünebiliyoruz. Sonradan bizi yanıltıyorlar. Yanında da iş konuları çıktı. Gitme durumu çıkıyor.
Şöyle bir şey olabilir sevgili Başak Burçları. Yoldan beklediğiniz biri vardıysa, yılbaşı için gelir diyebileceğiniz ya da işte ben şu işimi halleder oraya giderim diye düşündüğünüz bir konu da olabilir. Ya da gitmeyle alakalı, taşınmayla, yer değiştirme, şehir, yurt, ülke değiştirme, yurt dışına gitme tarzında bir takım konularda da bunları düşünüyordunuzsa, yanıldığınızı ya da şimdi zamanın olmadığını görebilirsiniz. Çünkü sonrasında çıkan cuma günü de iş ve maddi konular çıkıyor. Bu maddi konular da biraz e, az bir paranın, şimdi şöyle söyleyeyim, biraz maddi sıkıntıların söz konusu olacağı bir e, gündem olacak gibi ama bu işle alakalı maddi sıkıntı da demeyeyim de işle alakalı yapmış olduğunuz bir takım planlarda yanıldığınızı görebilirsiniz bu hafta. Yani bunun bir şeyi var ama bu hafta için mi bakın özellikle şunu söyleyeyim. Burada çıkan kart da çünkü e, tılsımların şövalyesi hesapla e, adımlarımızı hesaplayarak adım adım hedefimize ulaşmak için çaba gösterdiğimizi gösteren bir karttır. Tesadüfe hiçbir şeyimizi bırakmadığımızı gösteren bir karttır. Ve bu eğitim ve iş alanındadır. Muhtemelen ve bu kader çarkını çektim. Bu da şunu gösteriyor bize. Sizin bu yapmış olduğunuz planlarınız, hedefiniz bitmedi. Sadece zamanında biraz e, yanılma payınız olduğunu gösterir. Daha çabuk beklediğiniz bir şeyin aslında oluşması için, tam rayına oturması için biraz daha zamana ihtiyaç var. Ama kader çarkı bize hep şunu söyler. O istediğin şey olacak. O istediğin şeyde yanlış değilsin. Ki e, Tılsım Şövalyesi de burada olduğuna göre o da bize şunu söylüyor. Hesapladığın, oturduğun, adım adım hesabını kitabını yaptığın, düşündüğün şeyler olacak. Sadece zamanında biraz daha beklemen gerekiyor. Ha ne kadar? Çok değil. Çünkü çok olsaydı bu çıkmazdı. Sadece siz biraz daha çabuk olmasını istediğiniz bir konuda size biraz daha zaman der kartlar ve sonrasında zaten çıkan Tılsım dokuzu. Yani oluyor. Parasal konudadır bu ve bolluk bereket sizden yana olacak. Sadece biraz sabredin. Hemen öyle şeye kap-, ümitsizliğe kapılmayın. Olmadı, olmayacak falan düşünmeyin. Haftanızda çok güzel başlıyor. Çarşamba gününe kadar çok güzel gidiyor. Perşembe gününden itibaren de lütfen yeni yıla girerken hiç moralinizi bozmayın. Her şey yine çok güzel olacak. Sadece biraz zaman gerekiyor.
Evet sevgili Başak Burçları, tabii bu bu hafta için. Aa, bu böyle hep mi gidecek falan diye bir şey yok. Bu sadece yirmi sekiz Aralık'la üç Ocak içerisindeki olacaklardı. Şimdi bakalım önümüzdeki diğer haftada sizi neler bekliyor olacak. Onu da bu hafta, önümüzdeki hafta sonu çekeceğim. O zaman onu da birlikte izleyeceğiz, göreceğiz. Evet sevgili Başak Burçları, kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın ve hoşça kalın.